Şu anda Emrah Apartmanı'nın enkazından çıkan malzemelerin tasnifini gerçekleştiriyoruz. Burada ne gibi malzemeler var? İşte kitaplar var, bol miktarda ev eşyaları, çantalar, kıyafetler, fotoğraf albümleri, ayakkabılar.
Ee, çok mucize eseri biz evde yoktuk. Komşularımızın hepsi, tanıdıklarımın hepsi vefat etti. Bebekler. Ee, üç dört gündür kendimde değildim. Dünden beri burada gönüllü olarak çalışmaya başladım. Kendimi daha iyi hissediyorum çünkü tanıdığım komşuların özel eşyalarını ayrıştırıyorum. Evde olmayan, hayatta olduğunu bildiğim komşularım var. Onlara teslim edebileceğim özel eşyaları var. Vefat eden tanıdıklarım var. Onların değerli fotoğraflarını ayrıştırıyorum. Elimden geleni yapıyorum.
Biz depremzede olarak aslında zor zamanlar yaşadık. Büyük bir korku yaşadık. Burada arkadaşlarımızın e, bizler için çalıştığını gördük. Dışarıdan tellerin arkasından izlemektense yardım etmemiz gerektiğine karar verdik. Bu gördüğünüz eşyalar depremzedelerin eşyaları. Burada onlar e, ayrılıyor, ayrıştırılıyor. E, paralar, ziynet eşyalarını direkt polislere teslim ediyoruz. Geri kalan hatıra niteliği taşıyan eşyaları da burada sahiplerine geri vermek üzere ayrıştırıyoruz.
Arama kurtarma çalışmalarını yaparken ederken insan arıyoruz. İnsan, canlı bir insana ulaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla tamamen ona odaklanmış durumdayız ama bazen işte gördüğümüz şu e, fotoğraf albümü gibi aslında o canlı aradığımız insanların anılarını aslında canlı bir şekilde tutan e, bu, bu kıymetleri de e, saklamamız, bulmamız gerekiyor. İnsanlar o depremin ilk sıcağıyla belki hani bunları çok e, düşünemiyorlar ama belli bir zaman sonra geldiklerinde e, belki kaybettiği bir babasının e, fotoğraf albümünü, annesinin bir fotoğraf albümünü burada görmesi veya kendisine ait olan bir e, objeyi burada görmesi e, o yaşadığı sıkıntıyı da atlatması için aslında bir teselli oluyor. Elimizden geldiği kadar gönüllerimizle e, bu buralarda etkilenmiş olan, bu afetten etkilenmiş olan e, gönüllerimizle onlarla bunları tasnif etmeye gayret ettik. Ben de hani Kızılay Genel Başkanı olarak size teşekkür ediyorum. Bu çok aslında değerli bir şey bizim için. Yani e, böyle bir süreçte, böyle bir zamanda e, gönüllü katkı vermek, bu konuya destek vermek bizim için e, çok çok kıymetli, çok çok değerli. İnsan olarak hep aciziz. Yani devletler olarak da aciziz. Yani böyle büyük bir afet olduğunda e, evet biz bu coğrafyada komşuyuz.
Evet, burada zor dönemler yaşadık ama dışarıda insanlara yardım ederek kazanabileceğimiz, birbirimize destek olarak kazanabileceğimiz şeyler var. Bunun için bize ön ayak oldunuz, onun için biz teşekkür ederiz size.
Yani Kızılay'ın böyle bir şey yapmış olması bence çok değerli. Gerçekten minnettarız.
E, ama şu bir gerçek ki e, başkalarına yardım ederek aslında bu acılarımızı daha hafifletebiliyoruz. Onu hissediyor musunuz?
Kesinlikle fazlası. İyi ki böyle bir şey yaptınız. Bu çok değerli.